Lezzet Testi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde A101 marketin artık tamamen kendisine ait noodle'larının çıkmış olduğunu gördüm. Tesadüfen de A101'deydim ve hemen şöyle toplamda 4 çeşitmiş, ikişer tane aldım. Hepsinin tadını çok merak ediyorum. Ancak bu videomuzda muhtemelen köriliği ve sebzeliği yapacağız. Şöyle tavuk çeşnili ve domatesli olanı da bir sonraki videoya ayırırım diye düşünüyorum. Yanda görmüş <laughs> olduğunuz gibi kaynar suyum mevcut. Şu an fokur fokur kaynıyor. Ben şimdi iki tane şöyle alıyorum. Bir tane sebzeli, bir tane körili olmak üzere. Bunları da yan tarafa ayırıyorum. Şimdi bunları açacağım ve noodle'ları suyun içerisine atacağım. Evet, tenceremi buraya çektim. Gerçekten şu an çok sıcak. İlk önce şu sebzeliği açıyorum. Bakalım içerisinde nasıl bir sos paketi varmış. Bir tane mi paket var, iki tane mi paket var. Hazır. Şöyle su kaynıyorken ilk önce şunu bir atalım. Bismillah diyorum ve ilk noodle'ımızı atıyorum. Ah, böyleymiş. Çok güzel gözüküyor. Şimdi bunları da ayrıca ben tabaklara boşaltacağım. Şimdi bir pakette körili atıyorum. Aynı anda iki tane noodle pişireceğim arkadaşlar. Tabii ki de soslarını ayrı ayrı yapacağım. Birazcık parçalanmış bu. Bunu da atalım. Şimdi onlar 3 dakika haşlansın. Arkadaşlar köriliden de yine şöyle köri çeşnili ve biber kısmı olmak üzere şöyle bir sos paketi çıktı. Bu da sebzelinin sosu. Bu da neymiş? Sebze çeşnisi ve yine aynı şekilde acı. Yani acılar ayrı kısımlardan. Acıları katsam mı katmasam mı bilmiyorum. Siz çoğunuz acıyı seviyorsunuz. Şimdi ben çok sevmiyorum. O yüzden de bilmiyorum yani katar mıyım katmaz mıyım. Şimdi şöyle tenceremi dikkatli bir şekilde yan tarafa çekiyorum. Ve ne yapacağım biliyor musunuz? Tabaklarımı alacağım. Onlar orada haşlanırken ben de çeşnileri dökeceğim. Bu arada arkadaşlar normalde pişerken çeşniler iç kısmına dökülüyormuş. Fakat ben şu an iki çeşit birden yaptığım için iki çeşniyi de karıştıramayacağıma göre şöyle ilk önce sebzeliği açıyorum. Şimdi kokusunu sizler için hemen koklayacağım. Aha, güzelmiş. Arkadaşlar sebze çeşnisinin kokusunu gerçekten beğendim. Şimdi köri. Köri benim için önemli. Ben köriyi seviyorum biliyorsunuz ki. Şimdi köri çeşniyi açalım. <laughs> Sığamıyorum. Şöyle köri çeşniyi de açıyorum. Rengi evet güzel bir köri rengi. Hemen koklayacağım. Oo, bir dakika, çok güzel. Arkadaşlar körinin kokusunu beğendim de. Bu şimdi sos ıslandıktan sonra eğer o tahmin ettiğim şeye tada dönüşürse o zaman başka. Ama kuru haliyle güzel. Şimdi şöyle büyük bir şey getirdim. Şununla tenceremden birazcık su alacağım ve tabaklara boşaltacağım.
Şöyle. Şöyle sebzeli olanı da dökelim hemen. Ah, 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 ah döktük. Şimdi ben bir yandan kameraya baktığım için <laughs> diğer tarafa normal kısımdan bakamıyorum. Kameradan bakıyorum. O yüzden de göremiyorum. Bu arada o çok güzel haşlandı noodle'ımız. Şöyle bir 30 saniye daha kalsın içinde. Ondan sonra süzeceğim ve tabaklara alacağım. O sırada şöyle soslarımızı karıştırıyorum. Şimdi bu körili olandı. Bu arada ben kamerayı kapatıp noodle'ları güzelce soslara homojen bir şekilde karıştıracağım. Hiç merak etmeyin. Bir dakika ya, bu çok güzel bir koku var bu. Sebzeliden geliyor. Aha, bu zamana kadar gerçekten kokladığım en güzel sebze çeşnisi kokusu. Gerçekten şu an çok merak ettim tadını. Bu arada fiyatını söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu paketler şöyle tanesini 1 lira 45 kuruşa aldım. Fiyatlar <laughs> acayip iyi. Şimdi ben bunları güzel bu soslarla noodle'ları birbirleriyle buluşturayım ve sonra tekrardan sizinle burada buluşalım. Evet, noodle'larımız hazır. Şu soldaki körili, sağdaki de sebzeli. Hatta şöyle koyayım. Bu körili olan, bu da sebzeli olan. Ya çok güzel kokuyorlar ve gerçekten az önce kamera kapalıyken arkadaşlar kendimi tuttum. Kesinlikle koklamadım bile. Yani tadına bakmayı bırakın, koklamadım bile. Şu an ilk defa tadına bakacağım. İlk önce sebzeliyi denemek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Bu arada sebzeliden çok baskın, bariz bir sarımsak kokusu geliyor. Ve ben sarımsağa bayılırım. Çok severim. Şu an çok <laughs> heyecan bastı beni. Karnım da aç. Neredeyse şekerim düşecek. Saatlerdir bir şey yemedim. O yüzden bilmiyorum yani. Şu an kokusu bile çok lezzetli geliyor bana. Ve şöyle sebzeliden Bismillah diyorum ve A101'in noodle'larının tadım testine başlıyorum. Bismillah. Şimdi dayanamadım. Bir tane daha bakacağım şöyle tadına. Bu arada yorumlarımı birazdan paylaşacağım. Söylemek için sabırsızlandığım şeyler var. Bismillah. Evet ve sıra geldi körili olana. Bir yudum suyumu da içtim. Tatları karışmasın diye. Bismillah diyorum ve körili noodle'ın tadım testini yapıyorum. Bismillah. Evet, tadım testi kısmını çok fazla uzatmadan hemen yorumlamama ve değerlendirmeme geçmek istiyorum. Çünkü Lütfen bu noodle'ları yaparken çeşnileri pişme suyuna koyun. Yani pişerken tencereye katın çeşniyi. Benim gibi ayrıca tabağa döküp o çeşninin tuzunu yoğunluğuna noodle'ı boğmayın. Çünkü benimkiler bayağı tuzlu olmuş. Çünkü ben ne yaptım biliyorsunuz ki çeşnileri ayrı ayrı tabağa koydum ama başka seçeneğim yoktu. Çünkü şu an video çekiyorum. Eğer video çekmemiş olsaydım kesinlikle şu içinden çıkan çeşnileri direkt suyun içerisine atardım. Pişme suyunun. Şimdi sebzeliği daha çok beğendim. Köriliği daha az beğendim. Çünkü körili de bu tamamen benim damak tadımla alakalı. Benim böyle bir tık yani çok hoşlanmadığım bir köri çeşnisi tadı var. Onun neden kaynaklandığını bilmiyorum. İçindeki bir baharatın bir tadı, bir aromasını ben çok sevmiyorum. O yüzden köriliği daha az beğendim. Ama ikisi de güzel. Emin olun ikisi de güzel. Yalnız sebzeliğe hayran kaldım. Çok yoğun böyle baskın benim için bir sarımsak tadı var ve ben bayıldım. Yani şunun üzerine arkadaşlar kıyma kavurup dökün. Üstüne de birazcık daha böyle sarımsaklı yoğurt, bir de işte yağ yakın böyle üstüne mantı gibi olur ya. Efsane. Şunun sarımsak olayına bayıldım. Körili'nin de dediğim gibi sadece o ufak bir aroma tadı var. O çok hoşuma gitmedi. Onun haricinde ben beğendim. 1 lira 45 kuruşa yediğim en iyi noodle'lardan ikisiydi. Başka bir şey demiyorum. O yüzden hemen puanlamama geçiyorum. Evet, puanlamam. Ben bu A101'in kendi markası hazır noodle'ları için, sebzeli için vereceğim puan 10 üzerinden kesinlikle, eğer tabii çeşniyi <laughs> suya katarsanız 9. Körili için de verdiğim puan 10 üzerinden hadi 6,5'tan 7 olsun şöyle. 6,5'tan 7 veriyorum. İkisi de gerçekten güzel, yani beğendim. Bakın şöyle 1 lira 45 kuruşa A101'in kendi noodle'ları. Daha sonraki videomuzda domatesli olanı ve tavuklu olanı deneyeceğiz. Belki bunların videolarını ayrı ayrı çekerim. Çünkü böyle ikişerli yaptığım için ben de çok yoruldum. Zor oldu. O yüzden ben şimdi şu kalan şöyle sulardan, bakın her şey. <laughs> Bakın ne kadar şeffafım, öyle değil mi? Şöyle birazcık döküyorum. Ne için döküyorum biliyor musun? Tuzu azalsın diye. Köriliye de dökelim. Ya sebzeliği çok beğendim. <laughs> Bakın bu kadar kaldı. Eşit miktarda çünkü ikisine de koymuştum. Yalnız sebzeli efsane olmuş. Eğer denerseniz lütfen benimle yorumlarda paylaşın. Bakalım siz 10 üzerinden kaç puan vereceksiniz? Benimle paylaşın. İstek videolarınızı da yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.